Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. K S A'dayız. Bakiyemiz var. Envanterimiz hala duruyor. Güzelim envanterim. Bayağı iyi envanter ya. Baksanıza Doppler'lar, Medusalar, Dragonlor'lar, mis. İşimize devam edelim. Böyle önce bedava kasamızı alalım. Günlük bedava kasamızı. Bu arada siz de bunları açabilirsiniz arkadaşlar. Steam hesabınızı bağlayarak bunları her gün açabilirsiniz. Discord sunucularına katılarak bunları her gün açabilirsiniz. Bunlar şeyle veriliyor. Kasa açmayla veriliyor. Bunu edin. Level kasalarını da her gün açabiliyorsunuz. Bir limit yok yani. Bunu açamıyormuşuz lan. Daha zamanı varmış. Bunu açalım o zaman. Ben buradan bıçak çıkartmıştım, hatırlıyor musunuz? Ses ne kanka? Ses ne ama? Kendimi duymuyorum. Bir değil de. İki olsun hadi. Bunu yükselt. Amınoğlu yükseltiş yapayım mı? Amınoğlu. Şöyle bir Amınoğlu yükseltiş yapalım. Geldi mi daha? Yok. Upgrade böyle ya. Beyler. Vermiyor genelde. Elmaslarla bir şey yapabiliyor muyuz? Marketplace. Elmas. üç yüz bini var. bir milyonu var. Hadi bir tane blaze alalım. Sonra açmayalım başka bir şey. Ver bakalım. Hadi kanka. Ne varmış bunun içinde? Ne oldu lan? Ne oldu? Heh. İyi lan. İyi verdi. altmış dolar ne amına koyayım. Güzel. Bayağı iyi. dört x yapalım bunu ya. Çok abartmadım. Şimdi. Hangisini alsak satmayız. Buradaki her şeyi satarım ben ya. Bak şunu satmam ama. Hadi bakalım. Vermedi. Okey. Gel bakalım. Biraz savaşlara devam edelim beyler. Ee, ya ilk savaşı kaybedeceğimizi düşünüyorum ya nedense. O yüzden iki tane lord koyacağım sadece. Başka bir şey koymayalım. Lord da güzel kasa ha. Hadi bakalım. Bak bot seç. Bak botların kazanma ihtimallerini görüyor musunuz arkadaşlar? Kasalarda böyle değil. Kasalarda genelde kaybedersiniz ama savaşlarında eğer bot alırsanız karşınıza kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani beş dolar kazandık sadece arkadaşlar. dört yüz dolar verdik. dört yüz beş dolar aldık. Ben bunu yükseltirim. Yükseltmemiz lazım bütün kar için. bir buçuk x ne verebilirsin bana? bir buçuk x. Ee, hangisini satmam? Şunu satmam mesela. Ver bakalım. Oğlum nasıl bir buçuk lan? Verecek mi? Verdi verdi. Ne lan? iki x kanka bu. Nasıl bir buçuk amına koyayım? Neyse iyi. Zetto Phase dördü çektik. Güzel. İyi başladık. Devam edelim işte. Biraz sağlam kasalar mı koysam ya? Royal'den mesela üç tane koyalım mı beyler? üç tane bundan, iki tane de, üç tane de bundan lan. Hadi bakalım. Ama kaybedebiliriz. Demin kazandık ya. Hadi bakalım.
Pahalı kasalarla başladık. Royal, nice. Ama bu da çok pahalı lan. Ne verebilir? Howl. Harika. Oy! Renault lan. Ben Battle Skill falan sandım amına koyayım. Nice. Kazandık herhalde. Oha. Oğlum bu kadar pahalı mı lan? Minimal Wear. Kazandık herhalde ya. Bu arada Baki'nin anasını siktik ha beyler. Çok güzel ya. Arkadaşıma bundan çıktı arkadaşlar. Howl çıkarttık bugün de amına koyayım. Güzel. Kaç para? on dokuz bin. Yok, yirmi bin dolar. Vay be. Peki şöyle bir şey yapsak. Aa, daha üstü yok amına koyayım. Şunu çıkarsak. Bak bu zaman var. sekiz bin dolar. Deneyik mi? Minimal Wear Dragon Lore. Veya Ruby denesek mi? Denemek oğlum, mal mıyız biz amına? Şunu sat. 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 Howl kalsın abi. Savaşlarda çok bayağı şanslıyız ya. Bak size göstermek için arkadaşlar biraz kasa açayım. Bak kasalar kanka çok aşırı mantıksız. Bak dört yüz elli verdik, kaç alacağız bakalım. İzleyin. Tabi donmazsa. dört yüz elli verdik. Kaç aldık abi? iki yüz aldık. Hatta yüz doksan üç aldık. Anasını amı gibi kaybettik mesela. Bir daha dört yüz elli veriyorum. Al. Yine kaybettik. Bayağı kaybettik hem de. Bir daha dört yüz elli veriyorum. Royal geldi. Bak Royal gelmesine rağmen zarar ettik, gördünüz mü? Gidip kasa açıp sonra işte kaybedip şey yazmayın. İşte ben katlayamıyorum. Nedense hep video çekenler katlıyor. Arkadaşlar mantıklı kasalar açıyorum ben. Tabii şans da önemli. Zaten kasa savaşlarında yüzde yetmiş beş kazanıyorsunuz arkadaşlar. yüzde seksen hatta. Ve şu kasa arkadaşlar bayağı iyi bir kasa. Bakın. Bu kasada genelde kazanıyoruz. Çünkü ödüyor yani. Anladınız mı? Bakın deneyelim. Botlar zaten yüzde yirmi kazanıyor amına koyayım. Gel abi. Bıçak verdi mesela. Bak mükemmel bir U S P verdi. Bu mesela minimal birisi iki yüz yirmi dolardan fazla. Adam oraya geldi mesela. Ne gelecek? Bu daha mı pahalı? Yok. Değil. Kaybettik galiba bunu. Kaybettik mesela bunu. Ama kazanabilirdik. Şöyle diyeyim. iki yüz yirmi beş verdi. üç yüz altmış dört. Çok almadı. Ona rağmen kar.
Çünkü bazı kasa savaşlarında arkadaşlar hani verdiğiniz fiyatı bile alamıyorsunuz kazanmanıza rağmen. Anlatabildim mi? Bir daha koyacağım iki yüz yirmi beş. Sadece iki yüz yirmi beş verdim. Ama totalde altı tane kasa açılıyor. Çünkü o da iki yüz yirmi beş veriyor, ben de iki yüz yirmi beş veriyorum. Royal geldi, adamı da Royal geldi mesela. Bu kasa arkadaşlar çok güzel. Bayağı iyi yani. O kadar araştırdım, siteyle kaç saatim var. Sitede kaç bin saatim var amına koyayım. Bin değildir de. Bayağı bir saatim var. En sonunda bu kasayı bulduk yani. Güzel bir kasa. Kaybediyoruz şu an. Faktör yüksek kazandık kazandık. Bak iki yüz yirmi beş verdim, sekiz yüz aldım mesela. iki yüz yirmi beşe aldım ha bunu. Anladınız mı? Kasa iyi amına koyayım. Şeyle falan alakası yok. İşte partner hesap, partner hesabın şansı daha fazla. Alakası yok yani. Öyle bir şey yok amına koyayım. Gidin eski videolarımı izleyin. Birkaç tane böyle yorum gelmiş, onlara ithafen konuşuyorum şu an. dört tane arkana koyacağım. Geçen buradan Dragon Lore çıkartmıştık. Bak totalde kaç para verdim? dört yüz seksen verdim. Hadi beş yüz diyelim, tamam mı? beş yüz dolar verdim. dört tane kasa koydum. beş yüz dolar verip. Bakalım ne gelecek. Bak üç yüz dolarlık A W P geldi. Field test olmasına rağmen. Ha, dört tane kasanın resmen fiyatını çıkarttı. Bak iki tane kasayla şu an hepsinin fiyatını çıkarttım. Üstüne bir de yenersen bunları da alacağım. Bak beş yüz oldum. Kazandık mı? Kazandık. dört yüz seksen verip bin yüz yirmi altı aldım beyler. Kaybedebilir miydim? Kaybedebilirdim. Ama yüzde seksen ihtimalim var. Kazanma ihtimalim. Anladınız mı? Burada da yeni dom aldık. Genelde upgrade'de dom alıyoruz beyler biz. Upgrade'de genelde dom alıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Lord koyalım mesela. beş tane Lord koyuyorum. iki üç tane Arcana koyuyorum. Hadi bir tane de şuradan. Bugün sağlam sağlam gireceğim bu yine. Kaç verdim total? üç bin beş yüz seksen beş verdim. Koy abi botu. üç bin beş yüz dolar. Yarrak gibi item geldi. Ama yine de öndeyiz. Yine kötü item geldi kimse de. Asıl pahalılar sonda. Adam öne geçti galiba. Yok. Hala biz öndeyiz. Güzel. Bak kasanın fiyatı iki yüz dolar arkadaşlar. Bak ödediği şeylere bak. Hep kötü itemler ödemiş, gördün mü? Hep iki yüz doların altında itemler ödemiş. Demek kasa ama güzel kasaydı, anladınız mı? Genelde üstüne ödüyor. O yüzden diyorum o kasa için diye. yüz yirmi dolarlık kasadan bize ne veriyor? on dokuz dolarlık item veriyor. elli sekiz dolarlık item veriyor. Bak yine kötü verdi mesela. seksen üç seksen üç. Yine zarar. Aha bu pahalı.
Yendik galiba ya. Ama çok fark yokmuş ha. Güzel. O kaybettik mesela. Kaybettik mesela şu an. Abi Royal falan çıkarırsak. Yok, kaybettik. Gerçi gerçi yakın şu an. Yok ya, kaybettik. Kazandık mı? Yok. Bak üç bin beş yüz adam beş bin dolar aldı. Aynısından bir daha koyuyorum. Bu sefer sağlam gireceğim biraz. Böyle ikili abi. Bu da son savaş olsun. Sonra çıkalım. Kaç para? beş bin sekiz yüz dolarlık kasa savaşı yapıyorum şu an mesela. Hadi bakalım. Adam önde. Çok bir fark yok ama. Bak yine iki yüz dolar verdik. Ne veriyor bize? yüz on üç veriyor. yüz yirmi bir veriyor. elli bir verdi. yüz on bir verdi. Anladınız mı? Bu kasa kötü mesela. Güzel bir kasa değil. Şu an mesela bak o bıçak vermesine rağmen kötü verdi. Bak yine kötü. Kaç tane kasa açtık? dört burada dört burada sekiz tane kasa. Şimdi on oldu. Ona rağmen bir tane üst ödedi. Onu da rakibi ödedi amına koyayım. Anladınız mı? Güzel kasalar daha önemli yani. Sikko sikko kasa açarsanız batarsanız. Adam Royal verdi. Ne verebilir? Bakalım. Slaughter verdi değil mi? Ruby değil değil mi? Ha, Slaughter. Bayağı gerideyiz şu an bu arada. Şu ikisi önemli zaten. Hayla adam farkı açıyor. Ne lan? Minimal wear mı? Ne verdin? Royal versene bana ya. Güzel. Aa, yarraydık. Ananın amı. F N bir de lan. Oha. Kaybettik bu arada. Bak gördünüz mü? O kadar kazandım kazandım kazandım. Kaç gündür kazanıyorum. Ha, iki tane kasa savaşı yaptım. Para bitti amına koyayım. Anladınız mı? Çevirebilir miyim? Mümkün değil. Aradaki farka bak. Mümkün değil yani. Ha, izlemeye bile gerek yok. Anlatabildim mi beyler? Böyle yani. Olay bu. üç tane kasa savaşı kaybetmişiz. Şu an bir tane daha kaybediyoruz mesela. Ama itemim var yani. otuz bin dolarlık kasa şeyim var. Envanterim var şu an. Güzel. Şimdi fiyat yapalım ya. Heh, şöyle bir görelim amına koyayım. Anladınız mı arkadaşlar? Bunun şansla falan alakası yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.